Yanında Barış olunca dokunamadık.
Barış'ı karıştırmayın zaten.
Kızda da ne keçi inadı varmış. Pes yani ya.
Ben daha son sözümü söylemedim. Dur bakalım. Şişt, Beyza. Yeni kız var ya. Bana yardım edeceksin, tamam mı?
Nereye Beyza?
İçeri.
Ne yapacaksın içeride?
Sana ne be, sapık mısın?
İçeride bir arkadaşım var da anlatması uzun biraz.
Ya benim de acelem var. Çorabımı unuttum, ona çıkacağım.
Tamam ama hemen. Bak 10'a kadar sayıyorum.
Nerede bu ya? Of, Allah kahretsin, nerede?
Harika görünüyorsun.
Terbiyesiz.
Ne dedim ki ben?
İçeri biri girdi mi hiç?
Beyza girdi, çorabını aldı. Bir dakika bile sürmedi, hemen çıktı.
Bravo, çok iyi nöbet tutmuşsun gerçekten.
Hep böyle mi teşekkür edersin?
Kız çok fena.
Hadi ya.
Çok hızlı koşuyor vallahi.
Uzman birine mi danışsak? Var mı öyle bir tane? Of.
Ne oldu?
Of.
Ne oldu Jale, iyi misin?
Başım döndü. Of.
Yüzüm bembeyaz oldu. Bir hastaneye götüreyim mi seni? Ha?
Hayır, hayır, hayır. Doktora gittim ben. Kırıklık var biraz. Eve dinlenmeye gideceğim zaten.
İyi de bu halde araba kullanamazsın ki. Ben götüreyim seni hadi gel.
Hayır, dur. Şuradan bir taksi çevirelim. Buluruz şimdi ya, şey yapma.
Tamam peki hadi. Gir koluma.
Şişt, Zeynep. Sana ait bir şey var burada. İstiyor musun? Neden bahsettiğimi biliyorsundur. İstemiyorsun demek. Peki. Belki başkası ister.
Sana ağlayarak kaçacağını söylemiştim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.